Merhaba sevgili Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek severler. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni ve muhteşem bir videoyla tekrar karşınızdayız. Herkesin sevdiği, hayranlıkla izlediği sevilen oyuncu Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten muhteşem paylaşımlar geldi. Güzeller güzeli oyuncumuz Tuba Büyüküstün ve yakışıklı Engin Akyürek'ten samimi görüntüler geldikçe sizlere sunacağız. Buyurup izleyip bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.